Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oya iki sıradan oluşuyor. Oyanın birinci sırasında buradaki direkli çimenlerimizi yapacağız. Daha sonra renkli ipliklerimizle fıstıklı motifimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Önce tülbentimizin dört kenarını iki zincir çekip bu şekilde tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitledim ve bir tane zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım, bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım, bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Birinci sıra çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde tülbentinizin dört kenarını yapıp tamamlayın. Şimdi ben buradaki fazla ipimi de yakacağım.
Tekrar göstereceğim. Evet, birinci sıra bu şekilde olacak. Şimdi hemen motifimize geçelim. Bir tane zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Burada tepeye beş zincir çekmiştik. Oraya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Şu şekilde itikleyip ipimi başa doğru aldım. Bir tane üste alıp tekrar yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Başta çektiğimiz zincirle beraber dört tane olduktan sonra üç tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada üç zincir çekip aşağı inmiştik. Onun tepesine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Zincirin arasından geçip ipi aldım. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilmek toplayacağız tığımızda. iki oldu. üç oldu. Zincir arasından gidiyoruz. İpi alıp bir tane zincir çekiyoruz. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane tığımızda bu şekilde ilmek olduktan sonra hepsini birden ördüm ve sıkıştırıp buradaki yuvanın içine battım, kapattım. Birinci fıstığımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Zincirin altından geçtim, ipi aldım, bir zincir çektim. Zincir altından geçtim, ipi aldım, bir zincir çektim. Zincir altından geçtim, ipi aldım, bir zincir çektim. Bu şekilde tığımızda on üç tane ilmek toplayalım.
Zincirin altından geçip ipi alıp bir tane zincir çekiyorum. on üç tane olduktan sonra hepsini birden ördüm. Sıkıştırıp buradaki yuvaya battım arkadaşlar. İkinci fıstığımızı da yaptık. Şimdi bir üstü alıp alttaki yeşil yuvamıza geçtim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu. Buradaki direkle beraber dört oldu. Şimdi üç tane zincir çekip yuvaya batıp kapatıyorum ve bir zincir çekip ipimi kestim arkadaşlar. Hemen şöyle elimle düzelteceğim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane de bu ipimle yapacağım. Hemen ipime bir zincir çekip ilmek oluşturuyorum. Burada bir tane direk atlayıp ikinci direğin tepesine beş tane zincir çekmiş yuva oluşturmuştuk. Oraya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. İpimi başa doğru çekiyorum bu şekilde. Daha sonra yuvaya batıp önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. Onunla beraber dört tane olduktan sonra üç tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki ilk direğin tepesine battım, kapattım. Yanda küçük bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Geriye döndüm. Şimdi zincir arasından geçip ipi aldım. Bir tane zincir çektim. Tekrar zincir arasından geçtim, ipi aldım, bir tane zincir çektim. Bu şekilde tığımızda ilmek biriktireceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç tane tığda ilmek biriktirdikten sonra hepsini bu şekilde ördüm ve sıkıştırıp buradaki köşedeki yuvanın içine battım, sık iğne ile kapattım. Fıstığımızı yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tekrar fıstık yapmak için zincir arasından girdim, ipi aldım, bir tane zincir çektim. Tekrar ipi alıyorum, bir zincir çekiyorum. iki oldu, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane olduktan sonra bütün ilmeklerin arasından geçiyorum. Bu şekilde sıkıştırıp tekrar buradaki yuvanın içine batıp kapatıyorum. Şimdi bir tane üst alıyorum. Buradaki direği bir tane direk olarak sayıyoruz. Yanına tekrar direkler yapıyoruz. bir, iki, iki ördüm. iki oldu. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç oldu. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. dört oldu. üç tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bununla beraber beşi tamamladım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi ben buradaki fazla iplerimi yakacağım. Daha sonra modelimize, yaptıklarımıza bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle elimle düzeltiyorum. Bunu ve bunu şimdi sizlerle beraber yaptık. Bunları daha önce yapıp hazırlamıştım arkadaşlar. Oyamız bu şekilde oldu. Oyamız ütüsüzdür. Ütülenince daha güzel olacaktır. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.